İyi günler Kaptan Tarım izleyicileri. Şu anda elimizde çınar yapraklı dutlarımızın bulunduğu alandayız. Özellikle peyzaj grupları ve belediyeler için harika bir ürün. 10, 12, 14 ve 16 kültürde karışık olarak görmüş olduğunuz ürünlerimizi 35'lik saksılar içerisinde hazırlamış bulunmaktayız. Şunların mesela kütürleri 16 gelecek olan şekilde. 10 olanlar çok az ama kalınlık olarak şu anda 14-16 kütür ağırlıklı bulunuyor. Elimizde yaklaşık 8000 adet. Gördüğünüz gibi şu anda alanımızda 8000 adet çınar yapraklı dudumuz var. Belediyeler ve peyzaj grupları bizleri takip ediyorlar, biliyoruz. Onlar bizi arasınlar. Çok uygun fiyatlara buradaki Kaptan Tarım'ın elindeki ürünleri de sizlere gönderimlerini gerçekleştireceğiz bu üretim yerinden. Bu ürünler çok uygun fiyata size gelecek arkadaşlar. Şu anda bu büyüklükte gerçekten en büyük üretimlerimizden bir tanesi. Elimizde kalan bu kadar şu anda. Bizleri aramaya devam edin. Herhangi bir istek olursa bilgi almak için de 0532 364 0075 nolu telefondan bu dutlarla ve diğer fidanlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz Kaptan Tarım izleyicileri.